Lan arkadaş, benim bu şansıma tüküreyim ya. Yine yürüme yola çıktım. Yine aynı yer. Yine 5 Levent. Oy. Bak tam buradan başladım. Yürüyorum. Hani bir laf var ya. Allah yürü ya kulum dedi. Ama nereye kadar? Böyle gideceğiz. Manolya 2 kim bilir ne tarafta. Yanıyorum ya habibi. Bak şu kadarcık bir poşet görüyorsun. Affedersin net aşağı kadar. Yani. Buradan oraya gideceğim. Oy. Oğlum ben yaşlı adamım ya. Ya ben yaşlı adamım. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Neyse arkadaşlar. Hoş geldiniz. Gülü gülü bay bay. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone önemli. Abone. Abone önemli. Benim neler yapabileceğimi hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Takip etmeyi unutma. Hoşçakalın.